Nisa suresi otuz dördüncü ayet kadınların dövülmesini mi emrediyor?
Elbette ki Allahü Teala kadınların dövülmesini asla emretmez de ama geleneksel olarak bütün tefsir meallerde hangisine bakarsanız bakın Nisa suresi otuz dördüncü ayette kadınların dövülmesinin emredildiği konusunda ittifak vardır. Mesela şimdi önümde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın meali var. Bu şöyle diyor: erkekler kadınların koruyup kollayıcılarıdırlar. Çünkü Allah insanların kimini kiminden üstün kılmıştır. Yani erkekler kadınlardan üstünmüş. Bunu bir kenara koyalım bakalım. Bir de erkekler kendi mallarından harcamakta ve ailenin geçimini sağlamaktadırlar. İyi kadınlar itaatkardırlar. Ve bu itaatkar da kocalarına itaatkardırlar diye tefsirlerde yer alır. Yani itaat, yani gönülden boyun eğme anlamına geliyor. İşte Allah'ın kendilerini koruması sayesinde onlar da gaybı korurlar. Evlilik hükümlülüklerini reddederek baş kaldırdıklarını gördüğünüz kadınlara öğüt verin. Baş kaldırdıklarını gördüğünüz kadınlara. Burada nüşuz kelimesini baş kaldırma olarak anlamlandırıyor. Onları yataklarında yalnız bırakın, onları dövün. Eğer itaat ederlerse artık onların aleyhine başka bir yol aramayın. Şüphesiz Allah çok yücedir, çok büyüktür. Şimdi dövdükten sonra itaat ettikleri zaman başka yol ne gelir akla? Yani öldürmeyin gelir. Başka bir şey olur mu ya? Ya da boşamayın gelir. Dövmenin bir ötesi öldürmektir. Şimdi Allah'ın kitabında böyle bir şey olur mu? Tabii ki olmayacağını izleyicilerimiz görmeliler. Mesela önce dövmeden başlayalım. Sonra yavaş yavaş diğer kısımlara doğru gidebiliriz. Şimdi burada nüşuz kelimesi, baş kaldırdıklarını gördüğünüz kadınlara öğüt verin. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in bir özelliği vardır. Allahü Teala ayetleri birbirleriyle açıklar. Yani her bir ayetin bir benzeri ayet mutlaka vardır. Ama geleneksel anlayışta bu tamamen kaybolmuştur. Kur'an-ı Kerim'in Kur'an'la açıklanması olmazsa olmazdır. Yani Allahü Teala Kur'an'ı açıklama yetkisini Resulullah dahil hiçbir alime vermemiş, kendi açıklamıştır. Hatta biraz sonra göreceğiz. Yerleştirdiği ayetlerle sözlüklere konan yanlışlar da düzeltilebilir. Sözlükler de Kur'an'dan çok sonra ikinci asırda yazılmaya başlanmıştır. Şimdi burada şöyle bir ifade geçiyor. وَاللَّاتِ تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ. Nüşuzundan korktuğunuz kadınlar. Şimdi o zaman bu ayetin benzeri ne? Allahü Teala ayetleri böyle birbirleriyle benzer şekilde indirmiş. Buna birbirine benzeyen ayetlere müteşabih denir. Hangi konuyu açıklayacaksanız o konuyla ilgili olan ana ayettir, ona muhkem, ona benzeyen ayetler de müteşabihtir. Diyor ki وَاللَّاتِ تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ فَعِزُوهُنَّ. Nüşuzundan korktuğunuz kadınlara gönül alıcı sözler söyleyin. وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِ. Onları yataklarda yalnız bırakın. Yani birlikte olmayın. وَضْرِبُوهُنَّ ve onları darp edin. Darp etmek ne demekmiş onu daha sonra göreceğiz. Ama önce şu nüşuz kelimesine bir bakalım. Mesela erkekler kadınların nüşuzundan korktukları zaman. Şimdi burada aynı surede erkeklerin nüşuzundan bahseden ayet de var. Burada diyor ki ve inimratun khafet, bir kadın korkarsa. Az önce korkan erkekti. Burada korkan kadın. Min ba'liha, kocasından. Hangi açıdan? Nüşuzen, nüşuz bakımından korkarsa, yani kocasının nüşuzundan korkarsa. Burada neydi? Erkek karısının nüşuzundan korkuyordu. Şimdi benzerlik var ikisi arasında. İşte müteşabih ayet bu. Muhkem hangi ayeti açıklayacaksanız onun benzeriyle birlikte açıklayacaksınız. Yani açıklayan biz değiliz, Allah açıklamış olacak. Peki böyle bir durumda ne diyor? فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا, ikisine de günah yoktur. En yusliha beynehuma sulha, aralarında sulh yapmalarında bir günah yoktur. Önce şu nüşuz nedir ona bir bakalım. Bakın burada nüşuza ne mana vermiş? Burada diyor ki Nisa yüz yirmi sekizde Diyanet'in mealini örnek gösteriyorum. Eğer bir kadın kocasının kendisine kötü davranmasından yahut yüz çevirmesinden endişe ederse uzlaşarak aralarını düzeltmelerinde ikisine de bir günah yoktur. Uzlaşma, kötü davranmada uzlaşma nasıl oluyor? Belki kötü davranmadan vazgeç denebilir. Şimdi burada kötü davranma diye tercüme ettiği kelime nüşuz. Erkek karısının nüşuzundan korktuğu zaman o kelimeye ne mana vermiş burada? Diyor ki evlilik yükümlülüklerini reddederek baş kaldırdıklarını gördüğünüz kadınlara öğüt verin. Halbuki burada korkma yok. Burada baş kaldırdıklarını gördüğün vellati tehafuna korku ifadesini kaldırmışlar, yazmamışlar buraya. Bakın kadının davranışına baş kaldırma diyor. Erkeğin davranışına ne diyor? Kötü davranma diyor. Şimdi baş kaldırma, kötü davranma. İkisi birbirinden farklı kelimeler. Peki şimdi Kur'an-ı Kerim'de nüşuz kelimesini Allah-u Teala acaba başka yerde nasıl anlam vermiş? Aynı karı koca arasında kadının yaptığına başka bir mana verdi, erkeğin yaptığına başka bir mana verdi. Ya bir kelimeler aynı kelime. Şimdi bakın Mücadele Suresinin on birinci ayetinde Allah nüşuz kelimesini hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde anlamaya imkan veriyor. Yani anlatıyor bize. Şimdi on birinci ayetinde mesela diyor ki ey iman edenler, size meclislerde yer açın denildiği zaman açın ki Allah size, size genişlik versin. Mesela oturuyorsun, yer açın, yeni gelenler var, orada otursunlar. Size kalkın denildiği zaman da kalkın ki Allah içinizden inananların ve kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yükselsin. Yani şimdi toplantı bitti, arkadaşlar kalkın. Kalkın ne demektir? Ayakta durun değil, kalkın gidin demektir değil mi? Bu kalkın ifadesi hangi kelimeyle ifade edilmiş? Ünşüzu, nüşuz edin. Peki nüşuz baş kaldırmaysa, ey millet baş kaldırın mı demiş olacak o toplantıyı yapan? Size baş kaldırın dediği zaman baş kaldırın. E ne olacak o zaman? Baş kaldırın ki Allah içinizde inananların ve kendilerine ilim verilenlerin derecelerini yükseltsin. Böyle bir mana olur mu? Aynı mealde, aynı kelimeye verdikleri birbirine zıt anlamları görüyor musunuz? Şimdi kadın kocasının kendisine baş kaldırmasından korkarsa, erkek karısının baş kaldırmasından korkarsa. Kardeşim ne diyor burada bakın? Ünşüzü, nüşuz edin. Yani kalkın, ne yapacak kalkıp? Gidecek. Doğru mana bu. Peki erkek karısının kalkıp gideceğinden korkarsa ne demektir? Kocasından ayrılmak istediğinden başka bir mana anlaşılamaz ki. Kalkıp da komşuya gitmesi değil, kalkıp evi terk etmesidir. Yani ondan ayrılmasıdır. Şimdi kadının Kur'an-ı Kerim'de bütün hukuki yönleri belirlenmiş olan bir boşama hakkı vardır. Nebimiz Muhammed Aleyhisselam onu uygulamış, sahabe uygulamış, tabi'in döneminde uygulamış ama sonradan kadının elinden boşama hakkı tamamen alınmıştır.
Bugün kadının boşama hakkını kabul eden hiçbir mezhep yoktur. Ne Kur'an'da olan ne de hadislerde olan yeni bir kavram üretmişler. Kavramın içini kendilerine doldurmuşlar. Son yetkiyi gene erkeğe vermişlerdir. Yani bir göz boyama. Şimdi peki kadının boşama hakkını elinden aldığınız zaman buradaki kalkıp gitmesinden korkarsanız ifadesinin hiçbir anlamı kalmıyor. Erkeğin kadını boşama hakkı var. Onun da hukuku var. Erkek karısını boşamak isterse öyle bugünkü gibi kafası attı, üçten dokuza boşsun, seni boşadım, boşsun, boşsun, boşsun değil. Allah onunla ilgili özel bir sure indirmiştir. Adı Talak suresidir. Bakara suresinde de onun hukukunu yaklaşık üç sayfada anlatmıştır. Ama maalesef bugün Şii olsun, Sünni olsun, bu mezheplerin hiçbirinin erkeğin boşanmasıyla ilgili ayetlere ve Resulullah'ın uygulamasına uyduğunu göremezsiniz. Yani aile Abbasiler döneminde tamamen bitirilmiştir. Bugün İslam diye anılan mezheplerin aile hukukunun İslam'la uzaktan yakından alakası yoktur. E bu böyle olunca onları sanki İslam'ın hükmü gibi kabul ediyor. Ya siz Kur'an meali veriyorsunuz. Talak suresini hiç mi görmüyorsunuz? Bakara suresinde Allahü Teala'nın kadınla ilgili verdiği hakları, boşama hakkını hiç mi görmüyorsunuz? İşte şimdi üzerinde durduğumuz Nisa suresinin otuz dört ve otuz beşinci ayetleri de kadının boşama hakkıyla alakalıdır. Ama o hak elinden aldığınız zaman ona anlam vermeniz imkansızlaşıyor. İşte şimdi bakın ne dedi? Kalkıp gitmek. Şimdi burada kalkıp gitmek, yani başka hiçbir mana verilemeyeceği için buraya verilen mana doğru. O zaman nüşuz kelimesi kalkıp gitmekse kadının boşama hakkının olduğu yer. Önce şey yapalım, erkek, nasıl olsa erkeğin boşama hakkını kabul etmeyen hiç kimse yok. Erkek bir eşini boşamak isterse bir kere kadın adetli olmaması lazım, temizlik döneminde olması lazım, eşiyle ilişkiye girmemiş olması lazım. Ve öyle bir durumdayken iki tane de şahit bulundurması lazım. Ondan sonra boşadı. Boşadıktan sonra da üç temizlik dönemi, eğer menopoz dönemindeyse üç ay, eğer düzensiz adet gören bir kadınsa gene üç ay evden çıkarılmaması lazım. Bunlar ayetlerin çok açık hükümleridir. Şimdi burada bir kadın kocasının nüşuzundan, yani kendisinden ayrılmasından korkarsa. Şimdi kalkıp gitmek nedir? Ayrılmaktır değil mi? Kocasının nüşuzundan, kendisinden ayrılmasından korkarsa. Diyor ki فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا اَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا. Aralarında sulh yapmalarında ikisine de günah yoktur. Ne diyecek? Ya beni boşama. Boşandığım zaman gidecek bir yerim yok. Ve sulhu hayır, hayırlı olan anlaşma yapmak. Arada sulhtur. Ve uhtiratil enfusu şuhha. Bak şu sulh kelimesini unutmayın. Öbür tarafta da göreceğiz o. Nefisler böyle kıskançlıkla doludur. Erkek karısını, kadın da kocasını kıskanır. Ama diyor ki eğer iyilik yapar, yanlışlardan korunursanız Allahü Teala sizin yapmakta olduğunuz şeyin iç yüzünü biliyor. Sizin asıl niyetinizi bilir. Ama erkeklere diyor ki birden fazla eşiniz varsa kadınlar arasında adaleti sağlamaya gücünüz yetmez. Belediye arkasına dersiniz ki evlenmeyin diyecek demiyor. Ama bir tarafa tümüyle meyledip de diğeri diğerini askıda bırakmayın diyor.
Yani o sulh olduğu zaman da sanki evli mi bekar mı belli olmayacak halde olmasın. Yine yanına gidin, yine onun eşi olduğunuzu gösterin. Ama diyor aranızı düzeltir, yanlış yapmaktan kaçınırsanız Allah da sizi mağfiret eder ve merhamet eder. Arkasından da şunu söylüyor Allah çok açık ve net. Eğer kadınla erkek ayrılırlarsa, anlaşamadılar, ne yapacak? Ayrılacak. O zaman nüşuz ne demekmiş? Hayır, çok açık değil mi ayrılma? Yani Kur'an Kur'an'la açıklandığı zaman hiçbir problem kalmıyor. Diyor ki Allah iki tarafı da kendi imkanlarıyla birbirine muhtaç yapmaz. Ona da yardım eder, buna da yardım eder. Ayrılacaklarsa ayrılsın. Çünkü zorla ailenin devamının iki tarafa da bir faydası olmaz. Allah-u Teala'nın imkanları geniştir, doğru karar verir. Yani Allah'ın verdiği karara uyun diyor. Şimdi aynı şekilde bakın burada nüşuz, sulh ve ayrılmadan bahsetti değil mi? Burada da diyor ki yine bak aynı şey, aynı anlam verelim. Kadının boşama hakkı var. Kur'an'da, Resulullah'ın uygulamasında, sahabe uygulamış, tabi uygulamış, sonradan terk edilir. Diyor ki vellâti tehâfûne nüşûzehunne. Ey erkekler, nüşuzunuzdan korktuğunuz kadınlar ayrılmak istiyorlar. Şimdi kadının kocasının nüşuzdan korktuğu zaman ne yapıyor? Koca ayrılmak istiyor. Nüşuzunuzdan korktuğunuz kadınlar. Fe'izuhunne, onlara vaaz edin. Yani gönül alıcı sözler söyleyin. O mesela gönül alıcı sözler söyleyin erkekler için değil. Çünkü kadınların nazik bir yapısı vardır. Orada olmaz. Ondan sonra vehcuruhune fil madaci, yataklarda yalnız bırakın onları. Onlar sizinle beraber olmuyorsa siz onlara saygılı olun. O andan itibaren efendim ben artık seni bırakmam, seninle ilişkiye girerim değil. Senden ayrılmak istiyorsa bu kararına saygılı olun. Yataklarda ayrı. Erkek de karısını boşadığı zaman aynı evde kalırlar ama ayrı yataklarda yatarlar. O da Kur'an-ı Kerim'de. Yani o üç aylık dönem içerisinde ya da üç temizlik dönemi içerisinde ayrı kalırlar. Ama kadın boşamak istediği zaman böyle bir şey yok. Böyle bir şey olmadığı için kadın boşama arzusuyla, yani erkek en fazla üç kere boşar, kadın ayrılmasının bir sayısı yok. Kadının yapısı farklıdır, erkeğin yapısı farklıdır. Diyor ki Allah burada yataklarından ayrılın, vadribühünne ve onları darp edin. Darp ne demek? Darp kelimesinin bakın şeyde Arap dilinde çok sayıda anlamı var. Hemen her konuda kullanılır. Bir şeyi bir başka şeyin üzerine koymak anlamındadır. Şimdi böyle koydum. Böyle de koyarsın. Mesela ayağını kaldırıp şeye koyuyorsun. Yere koyuyorsun. İşte bir yere bir örnek koyuyorsun. Yani çok fazla anlamı vardır. Türkçe'de bile onun karşılığı olan vurma kelimesinin otuz civarında anlamı vardır. Duvara boya vurmak mesela. Hayvanın sırtına yük vurmak. Şimdi bu vurma, biz vurma diyoruz. Araplar bir şeyi bir şeyin üzerine koymak diyor. Ama mesela bir kadın başına başörtüsünü örttüğü zaman ne denir? Başına başörtüsünü vurdu denir. Değil mi? Vurdu. Ne demek, böyle mi yaptı? Hayır. Onun için de Allah-u Teala Nur suresinin otuz birinci ayetinde aynı kelimeyi kullanır. Vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Başörtülerini yakaların üzerine koysun. Ne demek? Yerleştirsinler demektir. Onun için orada da vadribuhunne, yatakta ayrı şey yaptım. Onları orada bırakın, dokunmayın. Yani evden çıkarmayın demiş oluyor. Bakın aynı şey boşanan erkek ve kadın için de söz konusudur. Talak suresinin ilk ayetinde Allahü Teala onları evlerinden çıkarmayın, onlar da çıkmasınlar der. Çıkarmayın, çıkmasınlar.
Burada da öyle. Çünkü birlikte olacaklar ki konuşabilsinler. Ondan sonra şunu söylüyor. Fein atânekum, size itaat ederlerse. Şimdi itaat kelimesinin Türkçe'de zorla boyun eğdirme anlamı vardır. Ama Arap dilinde itaat bu tav'an ev kerha diye ayet, ayet, ayette geçer. Mesela Ali İmran suresinde seksen üçüncü ayet diyor ki mesela Allah'ın dininden başka bir din mi arıyorlar? Göklerde ve yerde kim varsa isteyerek ya da istemeyerek ona boyun eğerler. İsteyerek olan tav'dır. İçten, gönülden isteyeceksin. Onun için Kur'an-ı Kerim'de itaat sadece Allah'a ve Resulüne. Resul de Allah'ın kitabıdır. Ona yapılır yani. Tav'an ev kerha. Şimdi fein, fein atânekum. Yani onları o yatakta bırakacaksınız. Güzel sözler söyleyeceksiniz. Yatağından siz ayrılacaksınız. Madem sizden ayrılmak istiyor, ona saygılı olacaksınız. Baktınız ki gönülden sizi kabul ediyor. Artık başka bir yol aramayın. Artık demeyin ki sen benden ayrılmak istiyorsun, ben de senden ayrılacağım. Değil. Tamam artık. Aile yürüsün. Ondan sonra da diyor innallâhe kâne aliyyen kebîrâ. Allahü Teala yücedir ve büyüktür. Ama mesela öbür şeyle ilgili olarak ne dedi Allah? Eğer ayrılırlarsa dedi, her iki tarafı da Allah kendi ikramıyla her, her ikisine de yardım eder dedi. Nisa suresinin yüz otuzuncu ayetinde. Şimdi burada da aynı şekilde kadın kabul etmiyor. Ayrılacağım diyor. Ondan sonra da Müslümanlara şey yapıyor. Çünkü kadınların durumu ile erkeklerin durumu birbirinden farklıdır. Diyor ki Allahu Teala ve in khiftum şikaka beynihima. Ey Müslümanlar, bunların aralarında bir şey var. O zaman erkek bu durumu mesela mahkemeye ya da böyle sözü dinlenen insanlara, böyle aklı başında insanlara ulaştırır. Baktınız ki bunlar ayrılacak. Feb'atu hakemen min ehlihi ve hakemen min ehliha. Bir tane birisinin ailesinden bir hakem, erkeğin ailesinden bir hakem, kadının ailesinden bir hakem gönder. Bu ailede biraz ehil kelimesi Türkçemize de var. Uzman, yani bu işlerden anlayan. Erkeğin ailesinin, erkeğin güvendiği, kadının güvendiği ama bu konudan anlayan birisi gönderin birer kişi. Neden? Çünkü kadın belki çok önemli, çok e, haklı bir gerekçeye sahiptir. İnsanların duymasını istemiyordur. Aileden güvendiği birisine söylediği zaman o da susar ve arada bir güvensizlik ortamı, çoluk çocuklar da olabilir. Yarın o çocukların utanacakları şeyler de olabilir. Ortaya çıkmasın bir pislik. Erkeğin ailesinden ehil birisi, kadının ailesinden ehil birisini gönder. İki tarafı da dinlesinler. Ondan sonra in yurida ıslaha, ikisi de ıslahı isterse, o, bak sulh kelimesi orada da geçti. Nisa yüz yirmi sekizde. Sulh olmak isterlerse burada, burada araya kimse girmedi. Niye? Çünkü ayrılmak isteyen erkek. Ama burada ayrılmak isteyen kadın olduğu için kadına, çünkü kadının yapısı çok farklıdır. Kendine yapılan kötülükten de duyulmasını da istemez. Ondan sonra diyor ki yuvaffikillahu beynehum, Allah aralarını uyuşturur. İki tarafta istiyorsa. İnnallâhe kâne alîmen habîrâ. Allah her şeyi bilir ve her şeyden haberdardır. Peki istemiyorsa araya aracılar girdi. Kadın ben istemiyorum dedi. Onu da Bakara suresinin iki yüz yirmi dokuzuncu ayetinde Allahü Teala bize bildiriyor. Fe in khiftum en lâ yuqîme hudûdallâh Eğer siz de korkarsanız bakarsın bunlar anlaşmıyor, anlaşamıyorlar. Kadın yanaşmıyor. Yanaşmadığı zaman ailede sulh olmaz ki, huzur olmaz ki, istemiyor. O zaman da diyor ki فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا, ikisine de günah değildir. ف۪ي مَفْتَدَتْ بِهِ, kadının fidye vererek kendini kurtarmasını. Fidyesine, fidyenin de ne olduğunu Allah hemen aynı ayette kocasından aldıkları. O hakemlerin kararına göre ya tamamını ya da bir kısmını vererek kendini kurtaracak. Çünkü nikah sırasında kocanın eşine vermek zorunda olduğu bir mehir vardır. O mehirle birlikte hediyeler, başka şeyler falan da vermiş olabilir. Mehri vermese bile borç olarak kalır üzerinde. İlla peşin vermiş olması gerekmez. O ailenin sigortası durumundadır. Erkek boşarsa ondan hiçbir şey geri alamaz. Kadın ayrılmak isterse onun duruma göre, hakemlerin de tespitine göre ya tamamını ya da bir kısmını vererek ayrılır. Dolayısıyla yani ondan da bir şey çıkıyor. Arada bir denklik de söz konusu burada. İşte şimdi gördünüz mü, bakın ayetleri ayetlerle açıkladığın zaman herhangi bir şey yok. Mesela darp kelimesinin dövme anlamında asla olamayacağını onun devamındaki itaat kelimesi gösteriyor. Yani tekrar ediyorum, Türkçe'de itaat zorla emir altına alma manasına kullanılır ama Arapçada böyle bir anlam asla olmaz. Ona kerh denir, ikrah denir. Yani zorla bir insanı emir altına almaya ikrah denir. Allahü Teala Bakara iki yüz elli altıncı ayette la ikrahe fid din demiştir. Bu dinde ikrahın hiçbir çeşidi olamaz. Yani kimseye herhangi bir konuda baskı yapılamaz. Ve yine bakın karı koca arasında yani Allah insanları muhalif yapıda yaratmıştır. Karı koca ve çocuklar arasında sürekli muhalefet olur. Sürekli muhalefet olur. Onun için Allahü Teala bakın mesela Adem'le Havva o bahçeden çıkarken Allah şöyle demiştir. Taha suresinde diyor ki ihbita minha yüz yirmi üçüncü ayetinde ikiniz çıkın bu bahçeden diyor. Ba'dukum li ba'din adu. Biriniz diğerine, diğerinin haklarına göz dikecek. Aduv, düşman diye tercüme ediyoruz. Aslında onun elindeki benim olsun, o diyecek ondaki benim olsun. İki kişi bakın. Aralarında herhangi problem yok. Niye? Çünkü bir muhalif yapı vardır. Kadında da erkekte de. Allah öyle yaratmış insanları. Aynı şeyi tüm insanlar için söylüyor Allahü Teala. Bakın diyor ki mesela yine Diyanet'in mealinden okuyayım. Ey iman edenler, eşlerinizden ve çocuklarınızdan size düşman olabilecekler vardır. Düşman diye tercüme edilen yani sizin hakkınıza tecavüz edecek, hakkınıza el atacak kişiler vardır. Yani senin hakkını senin elinden almaya çalışır. Yani baskı yapar, baskı uygular. Kim? Eşler, kadın kocaya, koca karısına, işte az önce gördük. Ve çocuklar da aynı şekildedir. Peki ne yapacağız ya Rabbi? Bakın şimdi az önce okuduğumuz yerde işte onların serkeşliklerinden, başkaldırmalarından korkarsanız. Ya bu düşmanlık diyor burada. O ne demek? Hiç öyle şey olur mu? Bak diyor ki korkarsanız ne yapacağız ya Rabbi? Ama affeder. Hoş görüp vazgeçer ve bağışlarsanız şüphesiz ki Allah da çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Yani evli bir insan mutlu olmak istiyorsa gözü kör, kulağı sağır, dili lal olacak. Yani bu insan birlikte yaşadığınız her toplumda böyledir. Herkes bir başkasının elindekine göz diker. Böyle. Çünkü muhalif yapı var.
Ondan dolayı Allahü Teala bizi imtihan ediyor. Şimdi bu kadar açık ayetleri varken ve Arapça açısından imkansızken, yani zorla itaat altına alma olmaz, ona ikrah denir. Allah'ın dininde de ikrah yoktur. Bu ayete bu manayı vermelerinin sebebi, tekrar ediyorum, kadının boşama hakkını ellerinden almış olmalarıdır. Bakın kadının boşama hakkını ellerinden aldıkları için ondan sonraki ayetin manasını da bozmak zorunda kalmışlardır. Yani hakemler gelsin, arayı düzeltsin, ayetin anlamını da bozmak zorunda kalmışlardır. İşte orada mesela otuz beşinci ayetin eğer karı kocanın arasının açılmasından endişe edersiniz. Halbuki açılma değil, şikak, şak. O o tarafa, bu bu tarafa. Ara açılma değil ki, o o tarafa gidiyor. Şakka demek, yarılmak demektir. Ben şimdi bak şu kitap, bunu açıyorum ama şakka, bunu yırtarsam o zaman olur. Bu bir tarafa, o bir tarafa. Bak anlamı bozmak zorunda kalmışlardır. Tamam mı? Ondan sonra diyor ki erkeğin ailesinden bir hakem, kadın ailesinden bir hakem gönderin. Tamam, onu değiştirememişler. İki taraf arayı düzeltmek isterlerse, gelen hakemler arayı düzeltmek isterlerseymiş. Ya arayı düzeltmek istemeyene hakem denir mi? Bakın ayetin anlamı nasıl bozuyor? Niye? Çünkü kadının bir değeri yok ki. Dayakla yola gelecek. Şöyle olacak. Yani hemen yukarıdaki ayetin şeyinde efendim kocasına itaat edecekmiş. Ya kocaya itaat ya. Kanit kelimesi içten Allah'a itaattır. İtaat Allah'a olur. Allah'tan başkasına itaat Allah'ın emrine uygun olması şartıyladır. Yani sadece bu değil. Müslümanların en büyük problemi ayetlerin ayetlerle açıklanmasını işte tabiinden sonra tamamen bırakmış olmaları, sahabeden sonra azalmış, tabiinden sonra tamamen bitirilmiş olmasıdır. Ve Müslümanlar kendi başlarına açıklıyorlar. Ve Allahü Teala Hud suresinin ilk ayetlerinde, Kur'an-ı Kerim'in on birinci suresidir. Şöyledir. Elif, Lam, Ra. Kitabun uhkimet ayatuhu. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmıştır. Sümme fussilet, sonra ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Milledün hakimin habir, hakim ve habir olan tarafından, yani Allah tarafından açıklanmıştır. Az önce gördünüz bak. Hiç kendimiz ya sadece ayetleri ortaya koyduk ve açıklamayı Kur'an-ı Kerim içinden çıkardık benzer ayetlerde. Peki niye Allah açıklıyor? Ella ta'budu illallah. Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye. O zaman Allah'tan başkası açıklarsa kendini ne yapmış oluyor? Tanrı yapmış oluyor. İşte bu tefsirleri yapanlar, mealleri yapanlar bilerek ya da bilmeyerek kendilerini Tanrı yapmış oluyorlar ve Allah'ın asla affetmeyeceği şirk günahını işlemiş oluyorlar. Bir de halk arasında hoca diye geçiniyorlar.